Merhaba YouTube. Chained Together'dan yeni bölümde hepiniz hoş geldiniz. Aynı ekip, aynı kadro. Diğer videonun devamı. Biz şimdi devamını çekiyoruz. Büyük ihtimal arada birkaç gün olmuştur. Kendimizi biraz daha geliştirdiğimizi umuyoruz. Şu an biraz daha sakiniz. Bu sefer ortaya ben geçtim. Dengeyi ben <laughs> sağlamaya çalışacağım. Bakalım. Olmazsa bir dahaki tur Kerem'e vereceğiz. Kerem ortaya geçecek. Böyle böyle paslaşacağız olduğu yere kadar.
Bakacağız.
Bu sefer olacağını düşünüyorum. Değil mi ekip? Şu an dinlendik.
Olacak inşallah.
Dinciz. Suyumuzu, şeyimizi, her şeyimizi yanımıza aldık. Şu an başlayacağız. Evet, başlayabilirsin. Mr. Chess.
Başladı abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gençler siz gidin, ben bekliyorum.
Ben ortadayım. Kim önden gidiyor karışmıyorum. Bak ortadayım ben.
Gel abi. Çekme abi Kerem.
Oh, poor lost souls.
Şu çığlık sesine anlam veremedim ya.
Do you want to escape the flames of hell?
Abi oyunun şeyi ya, o efektleri ya.
Korksun diye mi insan?
Please up.
Aynen abi. Orta bayağı sakin.
İşte tam bir yere çıkacaksın, aa yapıyor böyle korkmuş gibi.
I've concocted a little game.
Aslında buraya şey vereceksin. Neydi onun adı ya?
If you're brave, you may try to reach paradise.
Bir yerden bir şey fırlıyor ya.
Not sure if you're capable, though.
Adını unuttum.
Zebani mi abi?
I eagerly await the challenge and the very first
Zabani de onun bir adı vardı ya.
Jumpscare mi abi?
hurdles.
Ha, jumpscare, aynen jumpscare. Tam böyle önemli nokta jumpscare'e bir açacaksın.
Fazla olmaz mı abi ama?
He?
Parkur oyunu için fazla olmaz mı jumpscare?
Ama ilerleyen seviyelerde, böyle zor seviyelerde yani. Gidip de buraya...
Adam aşağı düşünce istemez mi?
Ya oğlum <laughs> korkmayacaksın da.
<laughs>
Erkek adam.
Allah Allah, illa böyle konuşacaksın. Yani ben yapımcı olsam böyle bir şey yapardım yani.
Bak bak. Ön. Ön taraf.
Kardeşim iman gücüyle devam hadi. Hadi bismillah.
Sakin.
Sakin ol. Adam bak ne güzel. İbadetini yaptı. Şu an sakiniz.
Yine huzurlandı o.
Arındık ha. Huzura geldik şu an.
Actually think you stand a chance of escaping from here?
Şeytan kaybol git.
I bet 10
Şey,
Şeytan bak.
souls you'll fall long before you catch even a
Görüyor musun? Aklımızı karıştırıyor hemen.
Hidayete.
glimpse of sunlight.
Hoş.
Stop this pointless chatter.
bir dua et gitsin ya.
You're supposed to be setting up the next challenges, as I commanded.
Allah'ım gidelim inşallah. Amin.
Of course, my lord. My apologies. Their despair is just too entertaining.
Birazdan gidecek.
<laughs> Back to work I go.
Lan düşüp durmayın.
Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni.
Hayır.
En iyisini yaptım biliyor musun? Düşerek. Oğlum ortada olmak hiç iyi bir şey değilmiş lan.
Ben
Evet abi beni anladınız artık.
Vallahi tilt oldum şu an.
<chuckles> Bir yavaş gidiyorsunuz, bir hızlı gidiyorsunuz.
Biri hızlı, biri yavaş gidiyor ya.
Evet orada da uçuyorsun abi.
Uçuyorsun ya, bildiğin uçuyorsun ama ayaklarını yerine kesiliyor. Efe'cim şu an mesajlarını okuyamıyorum. Twitch'ten kayıt ol. Evet YouTube, canlı olarak izlemek istiyorsanız Twitch'ten kayıt olun.
sakin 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 sakin.
Beraber oyunları oynayalım, muhabbet edelim.
Twitch'e de bekleriz.
Elim kaşınıyor, durun. Aa.
Ağzınla kaş elini.
Aa, oğlum tuşlara basarken ağzıma nasıl kaşıyacağım elimi? Klavyeyi mi ısırayım?
Olur.
Sol elim mi kaşınıyor? Kaşı hadi kaşı.
Kaşıdım kaşıdım, devam.
Hadi bekliyorum.
Nasıl kaşıdın acaba? Şu an çok merak ettim.
Abi ben yaparım.
<clears throat> Hayır.
Hayır. Yok abi gönderme bizi. Benlesiniz. Sakin olun.
Sesim gitti lan bir ara.
Sakin olun gençler, bendesiniz. Artı olarak bana güvenebilirsiniz. Allahu Ekber.
Sana güvenebiliriz.
Oğlum yalan söyledi bu kadar belli bak.
<laughs>
<laughs> Çok güvenilir bir yoldaşsın Kerem. Abi ne oluyor?
Sakin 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 sakin. Allah.
Hadi siftah benden, bereket Allah'tan hadi.
Ben öne geçebilir miyim arka olarak?
Geçebilirsin arka.
Çok güzel bir oyun ya, böyle eğlenceli değil mi?
Eğlenceli ya.
Böyle sinir stres atıyorsun var ya.
Duygularımızı ısınıyor abi.
Ben daha çok sinir oluyorum abi, atamıyorum.
Şöyle
Bir yarım saat bir saatte oynarım sonra Minecraft bitirelim ya, böyle olmuyor. Az ağaç mağaç kesip sinirimi atayım.
<laughs>
Minecraft'ta <laughs> tamam abi.
İskelet miskelet öldüreyim. Ondan sonra ne zaman nerede kalmıştı lan?
Abi en son
Madenden çıkıyorduk değil mi? Aynen madenden çıkıyorduk. Video dışı evi yapmıştık biz.
ev yapmıştık abi.
Aynen. Nether'dan başlayacaktık.
A, ön
İşte Nether'a gidecektik en son abi.
Ne?
önüne geçsene.
Ne Kerem?
En son Nether'a gidecektik abi işte.
Aynen işte. Video dışı evimizi yapmıştık biz. Küçük bir şey. Maden eşyalarımızı falan boşaltmıştık. Nether'a giderek başlayacaktık. Oradan devam ederiz. Bak ben bilerek koşmuyorum. Ama önden gidiyorum gibi oluyor bazen. Ona dikkat edin. Ben koşmuyorum. Ben en son koşuyorum. Baktım önde koşuyorsa ben de koşuyorum.
Ben zaten en sonum şu an, bak bir şey olursa bana şey yapmayın hemen.
Ah Kerem ah.
Oğlum bu adam ortadayken biz nerelere gittik. Şimdi biz gidemezsek ben kendime söverim yani şahsen. Demek suç derim Kerem'deymiş derim.
<laughs> Ya benim ben.
Oğlum küçüksün, illa suçlanacak birisi lazım.
Allah Allah.
Tabii oğlum. Küçükken biz de öyleydik. Abilerimiz bizi suçlardı. Bir şey olurdu evde, bir şey kırılırdı. Yasin kırdı.
Küçüklük yorumunu ben üstleniyorum.
Aman. Şurayı bir atlasak. Bak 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 bak.
Kerem.
Abi tamam, sakin olun Allah aşkına ya.
Bak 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 bak.
Lan! Ah!
<laughs> Ya ne kadar cesur bir çocuksun sen ya.
Sen nasıl ağlıyorsun öyle ya?
Erkek adam çığlığı.
<laughs> Erkeksi çığlıklar.
<laughs>
Oğlum sesim <clears throat> gıcık yapıyor lan. Bak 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 bak.
Ben Kerem'i çekemiyorum abi.
Bak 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 bak.
Vallahi abi tırmanmıyor. Ben boşluğa basıyorum ya.
Bak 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 bak.
Bak bak tırmanmıyor abi işte. Görüyorsunuz mu?
<laughs>
Ha, şimdi geldi.
Oğlum tırmanırken ileri basacaksın. W tuşuna basacaksın.
Yapıyorum. Yapıyorum abi.
Efe şey almış.
Sakin abi.
Yapıyorum olmuyor. <laughs>
Ya.
Arıyorum arıyorum açmıyorsun. He?
Abi sakin. Trambolin kenarında durun.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Tamam sakin sakin sakin.
Çok iyi denk geldi. Bekle abi. Burada geçeceğiz.
Koş.
Koş.
Koş koş koş. Tamam.
Well done.
Ben olmasam var ya.
You've climbed a ladder.
<laughs> Sen olmasan daha kolay geçerdik.
Feeling proud? Climb, climb, but don't let them get away.
Yok lan yok. Kerem'in sesi yeter. O yaşlı hali yeter.
Vallahi gel buraya.
This ladder will turn into a level you fail.
Oğlum ben ortadayım ortada.
Abi hepimiz bir gidiyoruz, sıkıntı yok.
Letting go of your false beliefs. Ah, I relish giving false hope.
Bak taktik belli. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Abi aşağı abi, abi aşağı abi aşağı.
Sakin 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 sakin. Başlayın abi.
Heh.
Koş.
Ben geçemedim ya.
Allah siz beni ne sandınız lan?
Sen gittin sen gittin sen gittin.
Yok yok.
Allah'ım belanı ya.
Hayır hayır atlamayın. Düşmedik düşmedik düşmedik, sıkıntı yok, tamam. Geri.
Oğlum geride kalmayın lan.
Ben abi yanlışlıkla oldu ya. Sorry.
Abi birbirimizi eşitleyip gitmemiz gerekiyor.
Tamam ben eşitledim. Orta olarak önden gittim.
Birisi arkada kaldı ama
Arkamdan gelin diye ama faydası olmadı.
Kimdi o ya?
beni bekleyin ya.
Birisi arkada kaldı ama.
Benim yaşlı adam çok yaşlı ya.
Tamam sakin. Kal down.
Sakin. Koş. Hop.
Dümdüz git abi, git git git.
Dur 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 dur.
Ya seni mal, seni mal, seni mal. Mal.
Düşmedim.
İyi. Beni de çeker misiniz?
<laughs>
Şu zinciri kesebiliyoruz mu?
Lütfen.
Zinciri kessek abi var ya, daha eğlenceli olacak oyun.
Zinciri kessek harbiden çok eğlenceli olacak.
Abi zinciri kessek zincirin anlamı kalmaz ki.
Ha şimdi koş abi.
Koş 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 tamam.
Bekle. Koş.
Koş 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 koş.
Aa geçemedi. Geçemedi Kerem. Kerem geçemedi.
Geçeceğim lan. Sana ne? Allah!
<laughs> Geçtin mi? Abi.
İyi tuttum ama ha. Vallahi iyi tuttum.
Bence ben daha iyi tuttum.
Vallahi tuttun abi.
İşte orta dediğim böyle olması lazım.
Ya yere git lan.
Geç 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 geç.
Tamam geç abi. Kerem geçemedi abi. Geri gel. Geri gel abi. Abi geri gel.
Hayır! Hayır!
Abi.
Hayır!
Ha, tamam tamam tamam.
Hayır!
Tamam.
<laughs> Lan tut tut tut.
Tamam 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 tamam. Araya araya.
Ha.
Tamam helal be.
Helal lan bize.
Kerem o kadar kızmadık sana, devam ediyoruz hadi.
<laughs> Attan geç lan. Hepsinden geçiyoruz. Attan geçelim. Ya bunlara taktik biliyor musunuz? Hani siz görmediğiniz yer kalmasın diye. Biz bilerek düştük.
Ya çok teşekkürler abi ya.
Çok düşünceli, çok düşünceli yayıncı.
Biz bilerek düştük hani.
Kerem bir
Evet.
Abi aşağı bakabilir miyiz abi?
aklında helal lan sana Kerem.
Abi bakabilir miyiz?
Kimse yani ne?
Şuradaki mantarları zıplatıyor olmasın?
Dene.
Ne alaka oğlum? Ne alaka oğlum?
Ah Kerem ah.
Bilerek yaptı. Vallahi bilerek yaptı.
Full troll, full troll.
<laughs>
Abi adresini vereceğim abi bir dahaki trollü yapışında.
Abi ben mantarlar zıplatıyor mu niye aşağı atlıyorsun?
Lan ne adresi de telefon numarasını paylaşacağım. Videonun altına numarasını yazacağım. Arayın gece diye. Rahatsız edin diye numarayı yazacağım.
Bursa Escort.
<laughs>
Abi ben mantarlar zıplatıyor mu diye bakın diye. Niye aşağı atlıyorum?
Süper Mario mu bu Kerem?
Oğlum ben size aşağı mı atlayayım diyor.
Kerem. Bu videoları izleyen aileden biri var mı?
<laughs>
Bilmem var mı abi?
Ama bak bu videoyu paylaşırım sizinkilere. Derim dev ekranda açın derim bak.
Abi engelli abi.
Buraya bip bip koyarım böyle.
<laughs>
Abi engelleriz dayımları, sıkıntı yok.
Yok yok, sadece onlar görsün diye yani.
He.
Onlar özel bir yayın, anlıyor musun? Onlar özel bir video olur.
He. Aile içerikler dolu.
Ha ha ha. Bip bip bip.
Kerem sövüyormuş gibi.
Korna sesleri.
<laughs> Ben konuşurken bir şey yok. Kerem konuşurken biplerim. Derim bak derim.
Aa ya çok iyi abi.
Bak derim Kerem küfür ediyor derim.
Bir daha abi yalancıktan aa ayıp falan yaparsın.
He. Ya Kerem ayıp değil mi ya?
Ne kadar kötü insanlarsınız
Vallahi Kerem ya.
Ya ayıp bak hala küfür ediyorsun ya.
ya.
Kerem sus, yaşından başından utan.
Bip.
<laughs> Kendi sansür koydu şu an.
Maşallah. Edite gerek kalmadı.
Abi ben işini zorlaştırır mıyım ya?
<laughs> Oyunda zorlaştırıyor.
<laughs>
Estağfurullah, yanlışlıkla yapıyorum yani.
Bilinçli ama bilinçsiz. O nasıl oluyor?
Ara sıra oluyor öyle abi ya.
Yetenek abi ya.
Yetenek akmıyor, fışkırıyor.
Peki bu genetik mi yoksa sonradan gelen bir özellik mi?
Genetik olsa bende de olurdu abi.
Sende de var zaten de.
Ha.
O bende var mı?
Oo, sende daha çok.
Oğlum kan çekiyor demek.
O zaman belli etmiyorum şu an. Hissi var bende.
Şu an videodayız ya o yüzden. <laughs>
Aynen abi.
Abi bu kemikler zıplatıyor mudur acaba?
Adam işi biliyor. La oğlum kemik memik bana bir şey dedirtme. Düşme bana yeter. Bana düşme yeter.
<laughs>
Yemin ediyorum kemiği bir yerime sokacağım artık, az kaldı.
Nasıl istersen abi.
Fantezi
Abi bir yerine mi?
Oy.
yaşayacağım kemikte.
Bir yerine mi? Bir yerine mi?
Birine.
Fark değil mi?
He.
Aa!
Abi!
Allah!
Aa!
Abi bu sefer sen yaptın abi.
Oğlum ben düştüm de kafamı niye karıştırıyorsunuz?
<laughs> Kerem'in suçu.
O da orada düşündüm kime yapsam diye.
<laughs>
Aklım gitti orada. Ne güzel fantezi kuruyordum ya.
Hadi Kerem hadi. Kerem üzülmüyor, yere bakıyor.
Oh no.
<laughs> Oh no, cringe.
Çok cringe ifadeler bunlar. Hadi siz sallanın bakayım, ben sizi tutayım. Nasıl oluyormuş.
Atlayayım mı aşağı?
<laughs> Atla abi.
Atla. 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 Evet gençler 100 lira atın aşağı atlayayım. <laughs> Vallahi yanlışlıkla oldu. <laughs> Bilerek yapmadım.
Abi atmadan atladın.
Harbiden para gelmesi lazım, yanlış yaptım.
Keşke bağlama olsaydı şöyle.
Daha çok atlamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
<laughs>
50.000 beğeni gelirse full atlayacağım. Aa, dur lan dur. Oğlum geldik lan geldik, çıkın. Çıkın lan.
Abi çıkabilsek çıkacağız.
Ben birini tuttum çekiyorum ama. Sen çok sallanıyorsun lan. Abdullah.
Yerimdeyim abi şu an. Yerim. Abi ben bug'a girmişim. Aha.
Ya.
Kerem suçu.
Ya.
<laughs>
Aslında var ya, ölme efekti koysa daha iyi olurmuş.
Oh.
Kill'in böyle. Öldü.
Öyle olsaydı abi zamandan geçerdi ya.
Abi şu an zamanla bol neyimiz var?
Vallahi.
Bunda eğilme meyilme yok mu?
Ama abi mesela çok yukarıda bir yerdesin diyelim.
Ha.
Aşağıdaki parkurlara düştüğünü düşün. Ölürsen kötü olmaz mı?
O kadar değil oğlum. Sıfıra düştüğün zaman. Bura cehennem değil mi?
Ha.
Altta lav varmış gibi düşün.
Abi zaten cehennemdesin, ölmüşsün, daha neyin öleceksin?
Tamam, ikinci defa öleceğim. Sonra zamanında iki kat yapacak seni.
Evet.
Reenkarnasyon mu olacağız abi?
Oğlum zevkler ve renkler tartışılmaz kardeşim. Ben öyle seviyorum. Allah Allah. Ölmek istiyorum belki.
Fantazi belki sana ne?
Ha.
Yaş ilerledikçe de olur.
Bir bak bak yine küfür ediyor bak. Bak yine küfür ediyor.
Bak ya Kerem ya.
Ya. Bir.
<laughs> Ayıp Kerem ayıp.
Abi yavaş yavaş.
<laughs> Ciğerimi söktün abi.
<laughs>
Abi ciğerimi söktün. Yavaş gel.
Adam yaşlı.
Aman abi iki defa bastım. Oğlum bak o kadar video çektim, küfür etmedim.
<laughs>
İlk defa bu videoda ağza alınmayacak kelimeler ediyorum.
Canım abi.
Hepsi bir A Kerem.
Lan lan göremiyorum ha. Tamam. Bak boşuma gidiyor, zıplıyoruz ya. Dayı seni çekmekten yoruldum ya, hadi ya.
Sakin sakin.
<laughs> Bize diyene bak amına.
<laughs>
Ya.
De. De.
Abi sakin sakin
Ya. Sakin sakinim. Sakinim ya.
<laughs> Sakinim ya diyeyim, niye kızıyorsun bana? Evet.
Şu an delirmeye az bir safa kaldı.
Yukarıdaki saate bakmayın, kaç dakika olmuştur? Dedim bakacağız değil mi?
14 falan olmuş. 14.50 falan.
<laughs> Allah Allah.
Şu an bakıyorum, kayıt aldığım süre 15:50. Bir dakika öndeymişiz.
Kerem.
Kerem, reenkarnasyona inanıyor musun? Reenkarnasyon konuşamadım. Reenkarnasyon. Amına. La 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 la.
Reenkarnasyon.
La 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 la.
Ben
Aynen, aynen abi.
La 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 la.
Hayda. Bas. Allahu Ekber.
<laughs> İmana geldi.
<laughs>
İmana gel. Pöröz pezevenk.
Buna olmasın be.
<laughs>
Dur. Allah'tan dur dedik amına. Devam et. Demek devam et desem duracağınız var ya.
Vallahi abi.
Hadi hiç durmadan abi, hiç durmadan.
Duran gay.
Ha ben durmak istiyorum ama. <laughs> Aha Cavit durdu. <laughs>
Aa Cavit kim abi?
Abdullah. <laughs> Oğlum sen Cavit mi Abdullah mı?
Abi dur bakayım düş. Aa, abi Cihat abi.
Cihat mı ha? Lan oğlum Cihat.
Abi bu ne abi? Hepimiz mi? Hepimiz mi yani?
Cihat. Oğlum birimiz hepimiz birimiz için.
Ben bir kere düşmedim lan.
<laughs>
<laughs> Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için kardeşim.
Dediğin gibi düştü ya. Evet abi, hepimiz birbirimize. Tren.
Durun.
Kerem
İzleyici çekiyorum. İzleyici çekiyorum. Bekleyin.
bir kere bile çekmedi ya.
Abi izleyici çekiyorum be, sakin.
Sakin diyor. Kendisi gidiyor.
Ben değilim. Ben size sakin olun diyorum.
Şöyle tırmanırken kendimi marsupilami sanıyorum ya.
Abi izleyici benim için önemli birisi de düzgün konuşabilir misiniz?
Ey gidelim. Aa, bip.
Anlayan anladı.
<laughs> Ha?
Anlayan anladı.
Bip.
Anlamayan gitsin yani.
Tamam ben şimdi videonun burasına kalp işaretleri
<clears throat>
<laughs>
koyarım.
Ya
<laughs> Kerem'in resmini koyarım. <laughs> Dur bir dakika dur.
Bu çocuğa yaklaşmayın.
Dur. Al bir dakika gençler.
ben gidiyorum ya.
Hayır hayır vallahi gitme lan dur. Al bir dakika. Tamam dur devam edelim sonra ayarlarım bunu dur.
Abi efekti ayarlayabilirim istersen hemen.
Yok yok sonra ayarlarım dur. Devam et devam et.
Bende var şu an.
Devam et. Devam et.
Aleyhime bir şey yapmayın lütfen.
Yok yok.
Aleyhine değil, lehine yapacağız.
Hatırlıyor musun? Sende ifşam vardı benim.
Aha.
Aa abi ya.
<laughs>
Sihirli parmaklar mı abi?
Yoktan o değil. Bizdeydik hani. Üstünde bir şey yoktu.
Aha.
Abi işte sihirli parmaklar.
Ya oydu galiba hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Allah'ım.
Tamam. Sakinim Kerem, çağırabilirsin.
<laughs>
Sakinim. Çok sakinim şu an.
Çağır Kerem hadi, bekliyoruz.
Dadını madını kimi çağırırsa çağır. Sıkıntı yok. Şu an çok sakinim.
Aa.
Bağırınca sakinliyorum ya. Allah'tan bizimkiler evdedir var ya. Peder yoksa odayı basacak.
Abi ben bağıramıyorum maalesef.
2 saattir oynuyoruz neredeyse, yine aynı yerdeyiz, yine aynı yerdeyiz.
Cihan sen de çağır. Çağıramıyor musun?
Kim abi? İzleyici mi?
Özel birini. Özel ha izleyici.
Şu an izleyici YouTube'da Brawl Stars bir şey arası bir şey yapıyor abi.
Ha.
O da Halit Enes muhtemelen.
Şey Kerem özel konuklara ben para alırım, haberin olsun.
<laughs> Allah Allah.
Ha, özel konuklara para alırım.
Evet. Özel konuklar azıcık bize de desteklesinler.
İstersen yayını komple sana bırakayım, sana devredeyim. Sen konuş.
<laughs> Abi erkek sesler.
<laughs> Ayol dur lan.
Ne oluyor canım?
Abi çekin hadi beni ya.
Sus lan. Yaşlı başlı adamsın.
Kardeşim seni oyun çekemiyor, biz ne yapalım? Düşün yani, bu kadar çok seviyor oyun seni.
Senin annen baksın.
Şu oyunu bitirelim, 2 dakika şükür namazı kılacağım hadi.
Hadi Kerem.
Hadi iman gücü hadi.
Bitiremeyeceğim kesin. Abi şükür namazı kılmayacak senin yüzünden.
Boş boş zincirlerle koşmuyoruz. Parkur yapıyoruz değil mi?
Aa, evet ya, çok güzel bir oyun bu.
Evet.
Zihnimizi geliştiriyor.
Evet.
Yeni şeyler öğretiyor bize. Küfürler öğretiyor. <laughs> Zihnimizi açıyor. Sesi başladı lan benim.
Aa.
Kısıldı pardon.
Vallahi abi hastaydı, iyileşti bak mesela.
Lan!
Şu şifalı bir oyun bu.
He. Aynen. Sesim kalınlaştı. Bak bak bak.
Abi ya. Abi ben değilim bu sefer ya.
<chuckles> Gel hadi gel. Gel hadi gel kızmadık gel.
Bıraksak ne bırakmasak ne ya.
Üzülme sen, üzülme gel.
Kerem senin hiç hatan yok oğlum.
Oy oy.
Hata bizde birader. Değil mi?
Hata oyunda oyunda. Kerem'in böyle yaptığı.
Yok yok hata bizde ya.
Ya ben intihar ediyorum ya.
Yapma lan, yapma lan.
Hayır lan devam et. Devam et. Döverim seni. Seni döverim bak.
Hadi speedrun.
Speedrun diye diye adam diyor ya 100 metre 100 metre.
<chuckles>
Speedrun diye diye.
Düşen gay.
Hop lay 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 hop lay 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 lay
Hey hey sakin.
lay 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 lay.
Ya abi sen niye önden Burada
Lay lay lay. O o o o. Abi burası neresi? Çekin abi beni. Wow.
Buradan güzel bir yer atlamamız lazım. Direkt aşağı, direkt aşağı gel.
Aşağı atla.
Oğlum biz nerelere gelmiştik? Takıldığımız yere bak ya. Biz ne yapsak şöyle bir farklı bir oyun oynayıp tekrar buna gelsek.
Evet abi bir şey yapmamız lazım.
Bir kafayı temizlemek lazım.
Kendimizi tazelememiz lazım. Ben sunucuyu açayım istersen.
Olur, dur şunu biraz daha. Dur lan.
3, 2, 1, go.
O ne?
Bilmem abi, altta yazıyordu vallahi. 3, 2, 1.
3, 2, 1, go.
Ha, R'ye basınca R'ye basınca oluyor.
Oyun bizim için başlatıyor zamanı.
Yok yok. Mesela saymayalım diye öyle yapmışlar. Güzel mantık aslında. Arada kaldım, uçuyorum. Kerem hadi ya. Bak sen çok iyi oyuncusun Kerem. Normalde önde olman lazım. Bak.
Evet. Sen bizim yıldızımızsın.
Büyük ihtimal WhatsApp'tan bir şeylere bakıyor galiba arkadaş.
Estağfurullah abi, bakmıyorum.
Ha.
Instagram'dan mı?
YouTube'dan video içeriği arıyor.
Ha. Yok şeysen biz müsait bırakalım seni. Sıkıntı yok. Yayını bırakayım sana. Konuş.
Yok abi yok.
Ayıp ettim oğlum, ne olmuş? Kanalın şifresini vereyim.
<laughs>
Moderatör yap abiye.
Arada bir benim adıma video atarsın.
Sen abi bile moderatör yaparsan tam olur.
Gençler ah ah.
Çekin daha beni. Beni çekin daha.
Seni çekiyoruz abi.
Bak oraya geçmemiz bizim 3 saniye almıyor, görüyor musun? Onu test ettim. Durun. Durmadan spamlamayın.
Oh, yaşlı baş değilsin, hep arkada kalıyorsun Kerem.
Hadi bak. Buraya biz bunlar çocuk oyuncağı ya. Vallahi çocuk oyuncağı ya.
Yani biz de Cihat'la resmi olarak çocuk sayılıyoruz abi.
Yok lan.
<laughs>
Oğlum ben sübyancı mıyım? Ne demek istiyorsun bana?
Abi sen bizden hoşlanıyor musun yani?
Niye o? Seviyorum sizi.
Sütyancılık oluyor.
Kerem düşürdü size diyor. Efecan yayın geç geliyor kardeşim.
Ha.
<laughs> Şu an biz geçtik onları.
Biz Kerem'den aldık hıncımızı, merak etme.
Gençler. Bunun ifşasını paylaştık.
Çok severiz, çok severiz Kerem'i.
Ben hiç sevmiyorum.
Kerem bizim canımız ya.
Sen sevmiyor musun Kerem'i Kerem?
Ne?
Sen Kerem'i sevmiyor musun Kerem?
O nasıl bir soruydu lan?
Ne diyorsun oğlum?
Hiç sevmiyorum dedi.
Kerem bizim canımız ya. 10 numara kardeşimiz.
10 numara.
Eyvallah.
9,5 yıldız.
Abisini sevmem ama kendisini severim. Abisini sevmem.
Aha.
Allah'ım ya.
Niye lan sen de mi sevmiyorsun abini?
Hadi abi ayin yapıyoruz.
1, 2, 3.
Ah! Ah!
Abi nereye gidiyorsunuz Allah aşkına ya?
Ayin yapıyoruz Kerem, ayin.
Gençler. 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 Bence biz bir kafa dağıtalım.
Ben açıyorum abi sunucuyu.
Olmayacak yani. Belli yani bu. Ne kadar zorlasak sen sonuncuyu aç. Ha, ne kadar zorlasak bile olmuyor yani. Başaramıyoruz. Ne lan RT yazmışsın.
Başaramadık. Başaramadık abi.
Kardeş bizde R yoktur. En fazla düşeriz. Düeriz bak, düşeriz diye. Şeylere yazmıyormuş.
Ha, video açık kaldı. Evet YouTube. <laughs> Yine düşe düşe doymadığımız yine bir oyun videosuydu. Biraz boş oldu. Evet, farkındayım, kusura bakmayın. Bir dahaki oyunları düzeltmek niyetiyle diyelim. Biz bir kafa dağıtalım. Şu Nether'a gidelim bakalım. Nether'da ne var ne yokmuş. Ne güncellemesi gelmiş. Sonra tekrar bir vaktimiz kadar bugün oynarız. Olmazsa yarın ya da cumartesi günü. Takılırız yine. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diyeceğiniz bir şey var mı gençler?
Yok abi.
Selam söylemek isteyeceğiniz birileri olabilir. Bir şey olabilir.
Allah'a ısmarladık.
<laughs> Sustu. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.